Esselamu Aleyküm değerli izleyenler. Karikatür Atölyesi'nin yeni bir bölümü ile karşınızdayız. Bugünkü çizim konumuz on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü olacaktır. Bakalım insanlar haklarına ulaşabiliyor mu? Ne derece ulaşıyor? Karikatürümüz bu çerçevede olacaktır. Yine sizler de ekranlar başında bizlere eşlik edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. İnsan hakları dedik. Dünya İnsan Hakları e, Günü dolayısıyla bu çerçevede bir e, karikatür çizeceğiz. İnsan hakları denince e, tabii hakların e, yazıldığı e, bir kitap e, vardır. Yani o kitabı e, çizmeye çalışacağız. Ve bu kitapta e, örneğin bir tarafta insan, yani mağdur olan, e, hak arayışında olan insan, bir tarafta ise hakların yazıldığı kısım olacaktır. E, ve tam ortasında ise bu haklara ulaşma noktasında e, ki engelleri e, çizmeye çalışacağız. Yani bir insan hakları kitabı, fakat bunun e, uygulanabilirliği olmadığını e, yansıtmaya çalışacağız. Öncelikle e, kağıdımızı şöyle tam ortasından ikiye bölüyoruz. Şurası kitabın sağ tarafı. Örneğin şuradan insan, yani daha doğrusu hakların yazıldığı bir kitap. Şöyle yapalım. Genel anlamda üst taraftan bakıyoruz. Yani e, bakış açımız üst taraftan olacaktır. Şurası e, insan yazacağız şuraya, şu noktaya. Şuraya da hakları tamamlayıcı bir şekilde.
Yani insan haklarının e, hakların yazıldığı bir kitap, fakat burada haklar ayrı, insanlar ayrı ve bu haklara ulaşamayan insanlar. Ve bunları ayıran, yani bu haklara ulaşamayan insanları ayıran şöyle kitabın içinden e, örneğin kitabın e, kitabı sayfalara ayıran ipi birer e, tel şeklinde yapacağız. Yani engelleyen birer dikenli bir tel e, yapacağız. Onu da şu şekilde şuradan yapacağız. Şurada hakların yazılı olduğu şöyle yazılar. Şurada ise hak arayışında olan, haksızlığa uğrayan, e, zulüm altında olan e, insanlar. Yani bunlar e, gerek bir e, savaş yaşayan bir ülke, oranın hakları, gerek mülteci konumuna düşen insanlar veya ayrı ayrı haksızlığa, zulme uğrayan insanlar e, olacaktır. Bunları biz e, şey yani birer e, savaş niteliğinde olan bir ülkeyi temsilen ve mülteci konumda olan insanları temsilen yapacağız. Bunun gibi tabi binlerce e, e, seçenek mağdur olan kesim vardır. E, şöyle bir deniz şeklinde yapalım. Şuradan mülteciler şuraya doğru gitmekte olsun. Yani haklarını arama yönünde olsun. Şurada şöyle savaştan yıkılmış, e, mağdur edilmiş, e, şöyle bombaların düştüğü bir coğrafya olsun. Şurada yine botların e, içinde e, kimisi tabii e, batmış bir şekilde mülteciler olsun.
Bunu da yaptıktan sonra artık e, siyah bir kalemle gerçek çizime e, geçebiliriz. Başlayalım şu şekilde yine başladığımız yerden.
Bugünkü çizimimizin sonuna geldik. Bugün on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nü ele aldık. İnsanların haklarına ulaşamama noktasındaki temasını ele aldık. Yeni bir programda yeni bir konu ile karşınızda olmak ümidiyle Allah'a emanet olun.